Değerli izleyiciler, bu sefer akşam çekimi yapayım dedim. Deneme yanılmayla geçti ömrüm. Bir de bunu test edeyim. Belki daha iyi olur. Bugün sizlere borsa dışındaki yatırım enstrümanlarından benim tanıdıklarım, araştırdıklarım, bilgi sahibi olduklarım hakkında bilgi vereceğim. Aslında çok önemli konulara değineceğim. Hatta döviz konusunda anlatacaklarımı bankaların uzman personeli bilmeyebilir. En azından benim kadar bilmeyebilir. Bana zaten öyle diyen çok bankacıya rastladım. Ukalalık yapmayayım. Ben bildiklerimi aktarayım. Siz de kafanıza göre yatırım yapın ya da batırım yapın. Artık size kalmış. Türkiye'de yatırım seçenekleri maalesef çok fazla değil. Ben önceleri emtia ve hububat piyasasını çok araştırdım. Netice alamadım. Çünkü Türkiye'de anlık alım satım yapılmıyor. Ayrıca bunlarla ilgili işlem yapabileceğimiz fonlar var. Valör olduğu için tadı tuzu kalmıyor. Düşünsenize, düşmüş ya da yükselmiş ama siz valör nedeniyle 2 gün sonra alıyorsunuz ya da satıyorsunuz. Tuhaf değil mi? Randıman alınmıyor tabii ki. O yüzden bu hububat piyasası ile emtia piyasasını elimine ediyoruz, unutuyoruz. Mecburuz. Yani Türkiye çağ atlıyor. 21. yüzyıl Türkiye <laughs> yüzyılı olarak ilan edildi ama bu da bir gerçek. Geriye ne kalıyor? Altın ve döviz. Altını biliyorsunuz. Çok büyük ihtimal hepiniz haşır neşir oldunuz. Yastık altı ekonomisi şu kadar milyar dolar diye sık sık demeçler veriliyor. Hepiniz bir şekilde bu işin içine girdiniz. Alım satım yaptınız. Uluslararası piyasada AU diye simgeleniyor. AU Latince aurum kelimesinden. AU bir de Rum, klasik Rum var ya, 5 harfli bir kelimeden dolayı AU deniliyor.
Geçmiş yüzyıllarda simyacılar element olduğunu bilmediği için çeşitli maddelerin karışımından altın üretmeye çalışmışlar, haybeye kürek çekmişler falan filan geyik yapmayayım, ukalalık taslamayayım. Sadede geleyim. Ben altını hayatım boyunca soğuk baktım. Bilimsel olmayan hiçbir şeyle yakından ilgilenmedim. Çünkü altına insan değer biçmiş. Yani izafe edilen bir değer var. Yarın aynı şekilde değer yargısı kaybolabilir. Ne dediğimi anlıyor musunuz? Konjonktür değişir. O zaman bakır, çinko vesaire başka bir maddeyi daha değerli, hatta teneke en değerli meta olabilir. Bundan dolayı altına ben her zaman mesafeli durdum. Zaten aslında getirisi uluslararası piyasalardakini kastediyorum. Türkiye'de yüksek enflasyon nedeniyle yanlış bir algı var. Altın sürekli yükseliyor zannediliyor ama öyle değil. Enflasyon %80 ise, yıllık demek istiyorum, altının %60'lık getirisi kayıptır. Olaya böyle bakılmıyor. Yanlış değerlendiriliyor. Dolar grafiklerine bakıp da kıyaslarsanız altını daha sağlıklı netice alabilirsiniz. Şimdi bunun bir de alım satımında, yani buna makas mı dersiniz, marj mı dersiniz, alım satım fiyatları farklı ya. Mesela 10 bin liralık bileziği aldığınızda aynı anda satmaya kalksanız 9500'e hatta 9000'e, yani %5 ile %10 arasında alım satım fiyat farkı olabiliyor. İlçe ve il bazında değişiyor, bunu biliyorum. Ama Anadolu'nun bazı yerlerinde %10'a falan çıktığını benden daha iyi bilirsiniz. Dolayısıyla çok ciddi bir handikapla yola çıkıyorsunuz. Bilmem anlatabildim mi? Yatırım aracı saymak için düşünün. Kafadan %10 dezavantajla işe başlarsanız kazanç şansınız ne kadar azalıyor. O yüzden ben size altın alacaksanız fonları değerlendirmenizi öneriyorum. Altın fonları var ya, ama onlarda da valör var. Girip bakarsınız, fonların detaylarını incelersiniz. Valörü alımda, satımda ne kadarmış? İşte bazen değişiyor. Alımda 2 gün, satımda bir gün filan. Ona göre karar verirsiniz. Ben size onu tavsiye ederim. Çünkü hiç olmazsa en azından alım ve satımda demin bahsettiğim yüksek oranlı bir makasa tabi tutulmuyorsunuz. Tabii bankalarda gram bazında Alım satım yapılıyormuş. Benim bir abiyle uzun sohbetlerim olmuştu. Yatırımcıydı. Ankara'da sık sık muhabbet ediyorduk. Ama onun portföyü büyüktü. Milyon doların üstündeydi. Altınla çok ciddi ilgileniyordu. Bana anlattı da ilgilenmedim. İşin detaylarını kurcalamadım. Çünkü ben hiçbir zaman altınla ilgilenmemi kastım olmadı. Öyle bir amaç beslemedim. Fakat o saniyesinde al sat tuşuna basarak bankada bloke edilip saklanarak gramajına göre alım satım yapıyordu. Siz de çok büyük bir yatırımcıysanız bu şansı yakalayabilirsiniz. Gelelim asıl konuya, dövize. Çok ciddi bir fırsat var. Ama bunu herkes bilmiyor. Tabii konjonktüre de bağlı. Mesela yerel para biriminin değerli ya da değersiz oluşuna bağlı olarak hareket etmek lazım. Şimdi devalüasyon olmuş, döviz uçmuş gitmiş. Sen bu ortamda bu bahsettiğim döviz yatırımlarına arbitraj deniliyor Türkiye'de. Yanlış bir tabir ama öyle deniliyor. Buna başlarsan zarar edersin. Şimdi arbitraj nedir? Ben size onu açayım. Gerçekte bir hisse senedi hem Türkiye borsasında hem başka bir yerde, mesela Dow Jones'ta işlem görür. Fiyat farkından yararlanırsınız. Oradan alıp öte tarafa koyarsınız. Karı cebe indirirsiniz. Gerçek anlamı arbitrajın budur. Ama Türkiye'de döviz alım satımına arbitraj demişler. İşin garip tarafı bizde fazla gelişmemiş olduğu için sadece 3 para birimine izin veriliyor. Amerikan doları, yani Avustralya doları, Kanada doları, şu bu yok. Amerikan doları, Euro, bir de sterlin. Üçünden başkasının alım satımına müsaade edilmiyor. Nasıl bir arbitrajsa artık. Şimdi ben çok uzun yıllar kafamı gözümü yara yara öğrendim. Size onları anlatmayayım. Döviz bürolarını ihya ettim. Fortis Yatırım'daki hanımefendi sağ olsun bana çok büyük iyilikler yaptı. Haftalık döviz hesapları açtı. Ben ara sıra döviz, ara sıra borsa, vurkaçlar vesaire çok güzel paralar kazandım. Üstelik o haftalık döviz oranı da bayağı yüksekti. O hanımefendinin sayesinde. Mesela doları iyi hatırlıyorum. %5'ten haftalık veriyordu. Ne kadar güzel bir oran. Ondan sonra ben İşi büyüttüm. Başka bankalara gittim. Dolar aldım, euro aldım, sterlin filan derken ama tabii bu arada param havaya uçuyordu. Neden? Vadeli mevduat hesabı açıyorsun. 35 gün, 45 gün her neyse. Bir bakıyorsun paritede işte 1.19 vesaire mesela sterlin atıyorum. Dolarla sterlin. Hemen değiştireyim diyorsun ama bozulduğu için vade havaya uçuyor. Allah Allah dedim. Ne yapabiliriz? Çareler araştırdım. Hatta şeye gittim. İstanbul'da Beyazıt'ın arkasında kapalı çarşı. Ayaklı borsa deniliyor bilirsiniz. Orada bizzat işlemleri izledim filan. Nasıl oluyor? Çünkü makas çok düşük oluyor. Her ne kadar döviz alım satımında biz komisyon uygulamıyoruz deseler de mesela atıyorum şimdi dolar alırken 1.42 alış demek istiyorum. Fiyatı 1.42.50, satış fiyatı 1.42.70 oluyor. Yani bu marjı onlar komisyon saymıyorlar. Ama bizim için ciddi bir handikap oluşuyor. Dediğimi anladınız mı? Bunun en güzel yolu dedim ayaklı borsa Türkiye'de bir numaralı bu işin Kabe'si diyebiliriz hatta. Ankara'dan kalktım gittim, üşenmedim, araştırdım. Ama orada bir takım sakıncalar öğrendim. Karakoldaki polisle sohbet ettim. Dedi buradan yukarıya para çıkarmak riskli. İşte bir takım olaylar anlattı, örnekler verdi filan. O zaman tırstım. Ha dedim olmaz. Daha sonra gittim Ankara'da araştır babam araştır. En sonunda kulağınızı açın. Dönüşümlü vadeli mevduat hesabını buldum. Bu şu demek. Vade süresini siz seçiyorsunuz. Bankanın kontratı var. Oranlar vermiş. Yani piyasadaki oranların birazcık aşağısında. %1, %2 aşağısında oranlar veriyor. Demin bahsettiğim 3 para biriminin oranları var. Bir de TL ara sıra belki de liraya geçmek istersiniz. O yüzden onun da oranı belirli. İstediğiniz saniyede alım satım yapıyorsunuz. O paraya geçiyorsunuz ve günlük faiz işliyor. Dediğimi anladınız mı? Az önce ben hani bir sürü para kaybettiğimi anlatmıştım size. Döviz bürolarını ihya ettim filan. Oo, gitti bizim paralar. Fakat bunu öğrendikten sonra işler yoluna girdi. Hatta çok güzel bir yere de rastladım. Denizbank o zamanlar Rus kamu bankası olan Siberbank'ın idi. Harika bir sistem kurmuşlar. Oranları da kaymaklı kadayıf gibiydi. Ben orada alım satım yaparken coştum tabii. Ondan sonra 1,5 gün içerisinde 3 para birimi arasında git gel. Öyle de çılgın hareket yaptım. Yani Unuttum hangi gün o. Bir günde euro ile dolar, ertesi gün hemen daha öyle olmadan <laughs> sterlin, öyle bir şey yapmıştım. Sistem çökmüştü işte. Bunları biz belki 2 saat filan uğraştılar. Yeni bir cüzdan açtılar bana. Dediler biz seninle baş edemeyiz. Sen genel merkezle direkt işlem yap. Telefon <laughs> numarasını verdiler, İstanbul. Ben artık oradan şahane işlemler yaptım. Yani Siberbank'a ben minnettarım. Denizbank'ta o işlemlerden çok güzel paralar kazandım. Şöyle fikir vereyim size. O bahsettiğim faizdeki kazancınızı saymayın. Onun dışında ekstradan hareketlerle dolar, sterlin, euro arasında gidiş gelişlerle bir yılda paranızı mesela 100 bin dolarınızı 120 bin dolar rahatlıkla yapabilirsiniz. Şansınız yaver giderse çok daha yukarılara gidebilirsiniz. Ama şimdi bizim borsacımız böyle dolar bazında %20, %30 kesmez. <laughs> Bizimki yatırımcı değil de batırımcı zihniyetiyle bakıyor. Uçacak, roket diyecek. <laughs> 100 bin dolar 5 milyon dolar olacak. <laughs> Bizdeki beklentiler öyle olduğu için küçümseyebilirsiniz. Fakat bana göre çok güzeldi. Çok tatminkar oranlardı. Hala fırsatını bulsam yaparım. Araplara sattı Siberbank, Denizbank'ı. Ben de tabii 15 Temmuz'dan sonra hani daha önceki videomda anlatmıştım. Liraya geçin, almayın döviz falan dedikleri için hayatımızı da kurtardılar. Böyle bir duruş sergilediler diye çıkmıştım. Ama şimdi döviz zaten almam. Dövize getirilen bir komisyon zaten varmış. %1 ekstradan onu 2020'de filan ya da 2018'de olabilir. Tam emin değilim. Okumuştum, duymuştum. Böyle bir maliyet farkı da oluştu. Ayrıca bir de bence şimdi lira almak lazım. Benim şahsi kanaatim. Siz kendi perspektifinizi ayarlayabilirsiniz. Ama ben şu anda döviz almam. Çünkü 7 yıldan uzun süren bir devalüasyon filan lira felç oldu. Tabii bu benim şahsi kanaatim. Ne olacağını bilemezsiniz. Forex piyasasında Türk lirası işlem görmediği için zaten kolaylıkla spekülasyon yapılabiliyor. Yani 10-15 yılda bir tak tuk devalüasyonla birileri servet kazanıyor. Halbuki Forex'te lira işlem görse böyle bir şey olmaz. Amerika, İngiltere tek başlarına onlar bile kontrol edemiyor. Bilirsiniz 7 çarpı 24 saat açık trilyon dolar dönüyor orada. Yani günlük demek istiyorum. Kaç trilyon dolar kim bilir.
Fakat Forex piyasasında işlem yapmak çok riskli. Kaldıraçlı işlemler, ondan sonra minik bir harekette kaymada, yani parite sapıyor 1.42, 42'den 1.42, 45'e geçince hoppala ekstra para getirmen ya da pozisyonu kapatman gerekiyor. Anladınız mı? Çok riskli, orada kazanmak milyarda bir gibi bir şey. Tabii bu da benim şahsi kanaatim. Ama benim dediğimde de kaybetmek milyarda bir gibi. Çünkü en kötü ihtimalle elinizde euro, dolar, sterlin kalıyor. Anladınız mı demek istediğim? Üstelik faizi de işliyor. Bu çok güzel bir seçenek. Ne zaman? Liranın değerli ya da değersiz olduğuna karar verdiğiniz zaman. Yani döviz almaya karar verdiğinizde bu sistemi uygulayın. Benim size tavsiyem bu. Bir de şu var. Başka bir tavsiye daha vereyim. Siz gerçekten para kazanmak istiyorsanız, bir takım çevreleriniz filan varsa, girişimci ruhunuz varsa benim kitaplarımı yurt dışında yayınlatın. Bakın abartıyorsam taş olayım. Çok büyük iş yapar ama anti-emperyalist görüşler nedeniyle, ya öyle demiyorum ben. Mesela mizah romanları 3 tanesi kahkahadan kırılırsınız ama sonuçta kişi ve kurumları eleştiriyorsunuz. Anladınız mı? Arı kovanını çomaklıyorsunuz. Ondan dolayı Amerika, İngiltere gibi egemen güçler sevmez, müsaade etmez. O ülkelerde yayıncı bulmak çok zor olur. Bulsam bile dağıtımcı engelini tıpkı Türkiye'de olduğu gibi aşamam. Şimdi sizin bağlantılarınız varsa İngilizce çevirim mükemmel oldu. Hatta benden daha iyi çeviri yapabilecek Türk'ün alnını karıştırırım. Niye diyeceksiniz? Çünkü dağarcığım zengin olduğu için benim Türkçe'de verdiğim anlamları bizim çevirmen Türk Dil Kurumu sözlüğüne baksa bile kavrayamayabilir. Çünkü benim ruhumu nereden bilecek? İngilizce mükemmel ama İngilizce konuşulan ülkelerde yayınlatma seçeneği daha önce bir videomda da anlatmıştım. Yok. Eğer Almanya, Belçika, Hollanda, İskandinav ülkeleri, hani İsveç, Norveç, Danimarka, Finlandiya gibi yerlerde, İspanya, Brezilya, Japonya, onlar da olabilir. O nokta şeyi olan yayın evi ile bağlantı kurarsanız ve yayınlanmasını sağlarsanız çevirmenin masrafları nasıl karşılanır onu bilemem. Yani o dile de çevrilmesi gerekir. Tüm telif hakkını noter huzurunda size devrederim. Gerçek kazanç da öyle olur.
Ha ben ne kazanırım? Ben de o sayede yurt dışına gidiş, yerleşme fırsatı yakalarım. Benim için 50 milyar dolardan daha değerli bana göre. Lise 1'den beri en büyük idealim buydu. İkincisi de kitaplarımın yabancı ülkelerde yayınlanmasıydı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.